Çocukluktan gençlik çağına doğru olan yolculuğumuzda isteklerimiz de tıpkı bizim gibi hızla büyür ve pek çok aile bu istekleri yerine getirmekte zorlanır. Kaliforniya'nın Rolling Heights bölgesinde yaşayan iki kardeş de bu yüzden kendi paralarını kazanmaya karar verdiler. Başlangıç olarak akıllarında birkaç fikir vardı. Limonata satabilirlerdi ya da kitap da satabilirlerdi. Şeker satmak da fena değildi aslında. Bu seçenekler arasından birisine karar vermeleri uzun sürdü. Ama nihayet şeker satmaya karar verdiler. Bol müşteri bulabilecekleri bir yer seçtiler ve şeker satmaya başladılar. Bazı günler satışlar çok iyi gidiyordu ama bazı günlerse çok az şeker satılıyordu ve pek bir kazanç elde edemiyorlardı. Şekerleri alan kişilerin çoğu çocukların bu şekerleri para biriktirmek için sattığının farkındaydı. Bu yüzden de biraz cömertlikte bulunuyorlardı. Bazen de sokaktaki çocuklar şeker görünce dayanamıyor ve hemen ailelerine kendilerine şeker almaları için ağlıyorlardı. Her şey yolunda gibiydi ta ki bir gün bu kardeşler eve cepleri boş dönmekten daha kötü bir şeyle karşılaşana kadar. Mağazanın yanındaki kız gelen geçen insanlardan şeker almalarını rica ediyordu. Bazıları kıza nazik cevaplar veriyor, bazıları ise kızın bu ricasını cevapsız bırakıyordu. Ama 77 yaşında yaşlı bir kadın vardı ki, kadın hiç alışılmadık bir cevap verdi. Etraftakiler de kimseye hiçbir zararı olmayan bu çocukları azarlayan kadını izledi. Kadın öfkeden kuduruyordu ve çocukları azarlıyordu. İlk başta kadın çocuklara yalnızca sözlü hakaret ediyordu ve çocuklar kadını duymazdan gelerek bu durumdan kurtulabilirdi. Ama birkaç dakika içinde durum daha da kötüleşti. Sinirli kadın çocukları tehdit ediyordu. Çocukların bu yaptığı şeker satışı aslında yasa dışıydı. Gerekli izinleri almadıkları için eğer kadın polis çağırırsa büyük paralar ödemek zorunda kalabilirler. Hatta belki hapse bile girebilirlerdi. Çocuklar gözlerinden yaşlar süzülürken sessizlik içinde kadını dinlemeye devam ediyordu. Çocukların bu işi zorunluluktan dolayı yaptığı gayet açıktı. Sonuçta kimse zorunda olmadıkça böyle bir iş yapmaz. Durum böyle devam ederken olayı izleyenlerden birisi çocukların yardımına koştu. 30'lu yaşlarının ortalarındaki J. Lopez adındaki bir vatandaş kadına karşı çocukları savundu. Çocukların yaşadığı zorlukları anlattı ve kadından biraz empati kurmasını istedi. Kadının kimseye hakaret etme hakkı yoktu. Kimseyi sokak ortasında böyle utandıramazdı. Ardından da genç çocuğa o gün getirdikleri tüm şekerleri satın alacağını söyledi ve sözünde de durdu. 80 dolara çocukların yanındaki tüm şekerleri satın aldı. Ardından da adam kadına kendi işiyle ilgilenmesini ve benzer durum kendi ailesinden birinin başına gelse ne hissederdi diye düşünmesini istedi.
Hikaye burada bitmedi. Bu adam çocukları kahramanca savunurken Andy Lizarga adındaki bir kadın da tüm bu olayı telefonuyla videoya çekip Facebook'ta paylaştı. Videonun bu kadar ilgi göreceğini hiç tahmin etmemişti. Bu video milyonlarca kez izlendi ve binlerce kez paylaşıldı. Videoda kimin haklı, kimin haksız olduğu apaçık görülüyordu.